Ne olmuş buna?
Araba çarpmış.
Tamam alın alın. Çabuk çabuk. Nabzını alamıyorum arkadaşlar, çabuk. Tansiyon ona yedi.
Tamam. Beni duyuyor musun? Acıyor mu buralar? Burası acıyor mu? Tamam. Hemen ameliyathaneye hazırlayın. Ailesi nerede çocuğun?
Bilmiyoruz, tek geldi.
Siz yakını mısınız?
Yo yo.
Hemen yakınlarına ulaşın, kan vermemiz gerekebilir.
Tamam tamam.
Anladım, tamam. Hayır hayır gelmesin Münir. Biz de çıkıyoruz zaten. Tamam, görüşürüz.
Erdoğan evde miymiş?
Kapattı, cebinden ara.
Ne diyor Hilmiye?
Şemsi Leman'ı götürmüş.
Aa, ikna etmiş mi peki?
Sonra eve gidince uzun uzun konuşuruz.
Yok, açmıyor.
İş buyuracağız, angarya çıkacak diye açmıyordur. Hastaneden nasıl kaçacağını bilemedi.
İyi geceler efendim. Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Merhaba. Uyandın mı bizim delikanlı?
İyi çok şükür sayenizde.
Nasılsın Yiğit?
İyiyim.
Ağrın var mı diyorum, yok diyor.
E olmaz tabii şimdi.
E, ilaçların etkisi.
Bu serum bitsin, bir serum daha takacaklar. Onun içinde de ağrı kesici olacak. Yarın da inşallah daha iyi göreceğim seni.
Doktor hanım yürümesinde bir arıza olmayacak değil mi?
Hayır hayır.
Çiviler falan taktılar dediler de.
Ya o normal şimdi.
Tabii.
Yaraları iyileşsin, ben size egzersizler de vereceğim. Ama onları sonra konuşuruz.
Çok sağ olun doktor hanım.
Doktor hanım. İyi. Ne oldu? Çarpan adamdan haber var mı?
Yiğit tarif etmiş ama daha ses soluk çıkmadı.
Adam hem çarpmış, sonra da buraya bırakıp kaçmış. Keşke bir devlet hastanesinin önüne bıraksaydı. Bu kadar şeyin altından kalkamam ki.
Ya tamam ben halledeceğim, dert etme sen.
Bugün zaten bir sürü şey ödemişsin. Bu abiden de Allah bin kere razı olsun. Onu Allah gönderdi bize.
Ya tamam.
Her şeyimizle ilgilendi. Allah bin kere razı olsun abiden.
Siz nasıl oluyorsunuz Yiğit'in?
Hiçbir şeyimiz. Hastası varmış burada.
Ya amcam üst katta kalıyor. Ben onu ziyarete gelmiştim. O sırada getirdiler Yiğit'i. Yanında da hiç kimse yoktu.
Ben inşaattaydım. Anası köye gitti kardeşini alıp. Yalnızız burada. Bu sokakta oynuyordu ne bileyim. Sonra patron söyledi oğlun kaza geçirmiş diye.
Anladım. Neyse, geçmiş olsun, ucuz atlattı yine.
Ya evet.
Çok sağ olun doktor hanım. Allah ne muradınız varsa versin.
Amin amin. Ben sabah yine uğrayacağım. Hadi görüşürüz.
Güle güle. Abi ben sana aşağıdan bir çay alıp geleyim mi?
Ya bu Doktor Nil Hanım'ın kocasının adı Hüseyin miydi?
Nil Hanım evli değil, yanlışınız var.
Ha ben Ayşe Hanım'la karıştırdım herhalde.
Ayşe Hanım kim?
Neyse tamam anladım ben.
Sağ ol abi.
Yarın görüşürüz.
Şşt. Bu mu bu mu?
Soldaki.
Bunu giyeceğim. Ne yapıyorsun sen?
Hiç.
Hadi gel dışarı çıkalım, hava alalım biraz.
Yok, gelmeyeceğim ben.
Oğlum harbiden ne yapıyorsun sen?
Lan bir yürü git.
Sen buna üye miydin? Doktor Nil Yörgen.
E oynama, çarpacağım ha.
Hastaneden doktor mu arakladın sen? Aa, İnanmıyorum, onun için kayboldun ortalıktan.
Oğlum bak dalga geçme, kırarım bacaklarını, kızı görmek için bahane olur.
Ortopedist.
Cerrah hem de.
Hadi bakalım. Gerçi sana psikiyatr lazım ama.
Oo, keyfiniz yerinde he? Tepişmeye başladığınıza göre yine.
Ne haber?
Yukarısı aynı, ben de birazdan gidiyorum.
Ya arabayı almayacağım, beni de atsana sahile.
Olur olur. Videoyu kaldırmışlar internetten.
Hmm, biliyorum.
Turaner Bey çok hızlı bir şekilde tedbir kararı çıkarttırmış.
Donunu toplarken de hızlı olsaydı keşke.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.